Merhabalar, The Amerika programına ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington D C'de yaşıyorum. Bu programda sizlere Amerika ile alakalı merak ettiğiniz ana konuları derleyip toparlayacağım ve önünüze sunmaya çalışacağım. Dolayısıyla herhangi bir başka kaynağa gitmeye ihtiyaç duymadan, sosyal medyada zamanınızı öldürmeden Amerika'da olup bitenleri size belli bir süre içinde derleyip toplayıp anlatmış olacağım. Amerika'daki gelişmeleri böylece bu kanaldan öğrenmiş olacak ve bir kenara koyacaksınız. Elbette ki bu işler kolay olmuyor. Çokça vakit ayırıyoruz. Geçmişteki birikimlerimizi, haber kaynaklarımızı derleyip toparlayarak sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da sizin desteğinize ihtiyacımız var. En önemlisi de kanalı beğenmenizi, arkadaşlarınızla paylaşmanızı ve yorumlara teşekkür bile olsa bir şeyler yazmanızı rica ediyorum. Çünkü bu yaptığımız içeriklerin devamı için sizin desteğinize ve birlikte yürümeye ihtiyacımız var. Aynı zamanda isterseniz teşekkür bölümünden kanalımıza ekonomik olarak destek de verebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. O zaman başlayalım yeniden. The Amerika'ya hoş geldiniz. Sadece Amerika'da yaşayanların değil, bütün dünyanın gündemi aslında Amerika'daki gelişmeler. Trump'ın bu yılın başından itibaren başkanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte durum iyiden iyiye hareketlendi. Hepiniz zaten yakından takip ediyorsunuz. Ekonomi politikaları, göçmenlik politikaları ve kamudaki tasarruf politikaları Trump'ın en önemli maddeler arasında yer alıyor. Biz hemen konuya sıcak gelişme ekonomiyle başlamak istiyoruz. Trump zaten seçim kampanyası döneminde de Amerika'daki üretimi arttırmak için çaba içine gireceğini söylemişti. Ve nitekim başkan olduktan sonra da yaptığı ilk işlerden bir tanesi gümrük tarifelerini arttırmak oldu. Başkan Trump, Çin'den gelecek ürünlere yüzde yüz kırk beşe varan oranlarda gümrük vergisi koyacağını ilan etti ve bunu da uygulamaya başladı. Peki bundan sonra ne oldu? Bir taraftan Amerikan ekonomisiyle alakalı ekonomistlerin yaptığı yorumlar ve çalkantılar beraberinde geldi. Öbür taraftan dünya ticaretini nasıl etkileyeceği konusuyla alakalı da zaten hızlı ve hararetli tartışmalar devam ediyor. Şimdi biraz da olayı spesifik hale getirirsek, Amerika Çin'in en büyük ithalatçılarından bir tanesi. Dolayısıyla da oradan gelen ürünlerin gümrük vergilerinin artırılması demek içeride ciddi anlamda bir daralmayı beraberinde getirecek. Tabii bu aslında Çin'e büyük baskı yapıyor anlamına geliyor. Çünkü Çin Amerika'ya ürün satamadığı zaman ya da daha az sattığında ekonomisinin büyük bir sarsıntıya gireceğini herkes söylüyor. Çin'i bir tarafa bırakırsak Amerika'ya dönüp baktığımızda Amerika bırakın sadece Çin'de üretilen tekstil, teknolojik gibi ürünleri, bazı kendi markalarını bile Çin'de ürettiriyor biliyorsunuz. Bunların gelişinde de gümrüklerin artması demek içeride fiyatların ciddi anlamda artacağı anlamına geliyor. Bu ayın başında Mart ayı enflasyonu açıklandı ve bir miktar enflasyonun yukarıda olduğu gözüküyor. Şu anda Şu andaki tablo Amerika'daki enflasyonun yukarıya doğru hareket ettiği yönünde. Oysa Merkez Bankası önümüzdeki dönemlerde faizlerin ya sabit kalacağının ya da indireceğinin sinyallerini veriyordu. Ama bu şartlarda ekonomistlerin yorumuna göre Merkez Bankası faizleri indirmekte zorlanabilir. Çünkü bir enflasyon baskısıyla karşı karşıya kalacak. Eğer faizler de indirirse enflasyon iyiden iyiye yukarıya doğru gidebilir deniyor. Bu Amerika tarafından baktığımızda olumsuz yönlerinden bir tanesi. Hatta Amerika'nın kendi bazı otomobil üreticileri de yurt dışında üretim yapıyorlar ve onların da fiyat politikalarını yeniden gözden geçirmeleri anlamına gelecek ki mesela Buick iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte Amerikan otomobil firması Buick iki bin yirmi ikide ve yirmi üçte satışlarını büyük ölçüde arttırmışken şimdi iki bin yirmi beş itibariyle bu satışları aynısını gerçekleştirmeme riskiyle karşı karşıya. Çünkü Uzak Doğu'da bazı yerlerde üretimlerini yapıyor. Oradan getireceği ürünlerdeki gümrük tarifeleri artışlarının fiyatlarını olumsuz etkilemesinde, dolayısıyla da satışların yavaşlayacağından bahsediliyor. Bir diğer açıdan baktığımız zaman Amerika zaten Covid dönemiyle birlikte başlayan bir ekonomik yavaşlama dönemine girmişti. Şimdi tarifelerin artırılması ve dışarıdan gelecek ürünlerin fiyatlarının artmasıyla iki bin yirmi beşte resesyon yaşama ihtimali olduğunu bahs-, olduğundan bahseden ekonomistlerin sayısı hiç de az değil. Geçenlerde makale gördüm. Diyor ki iki bin yirmi beşte Amerika'nın resesyona girme ihtimali yüzde altmış olduğunu söyleyenler var. Bir taraftan Çin'e bakarsanız Amerika Çin ekonomisine de baskı yapmış oluyor ve böylece Çin'in masaya oturmaya gelin anlaşalım demeye zorladığını düşünebilirsiniz. Çin aslında bu ticaret savaşlarına daha hazırlıklı olarak gözüküyor. Bir de zaten Çin diktatörlükle yönetildiği için Xi Jinping hazırlıklı denebilir. Çünkü orada bir seçim yok ve toplumun yönetime karşı bir tepki verecek hali yok. Bu tarz ülkelerde biliyorsunuz Xi Jinping isterse hayatının sonuna kadar liderlik koltuğunda oturabilir. Toplumun da baskı yapabilecek zaten Çin'de hali olmadığını herkes biliyor. Fakat Amerika anlamında Trump önümüzdeki seçimlerde kendisini daha güçlü hissedebilmesi için ekonominin toparlanmasını elbette ki isteyecektir. Şu an itibariyle gözüken tablo Amerika ekonomisi büyük bir baskı altında ve bir, e, ve büyük bir baskı altında ve beklentiler durumun çok iyiye gideceği yönünde gözükmüyor. Fakat Trump yönetimi şu anda bir darboğazdan geçiliyor olsa bile ekonominin ve Amerikan merkezli üretimin hızla yükseleceğini düşünüyorlar. Onu da önümüzdeki aylarda, yıllarda göreceğiz. Yani ekonomik açıdan baktığımızda Trump'ın bu dönem seçilmesi ve iki bin yirmi sekizdeki görev süresinin sonuna kadar çok hareketli zamanların bizi beklediğini söyleyebiliriz. Kabaca bugünkü ekonomik görünümü size özetlemiş oldum. Tabii öbür taraftan da Amerikan borsaları var. Gümrük vergilerinin artırılmasıyla birlikte fiyatların artacağı endişesinden dolayı Amerikan borsaları da büyük oranlarda düşmeye başladı. Mart ayında son yılların en sert düşüşlerinden bir tanesini yaşadı Amerikan borsaları. Şimdi biraz dalgalı olarak seyrediyor olsa bile hala yönünü yukarıya doğru çevirebilmiş değil.
Ee, bakıyorum. Yale Üniversitesi'nin bir raporuna göre tüketiciler bin dokuz yüz üçten bu yana en yüksek seviye olan yüzde yirmi beş nokta üçlük bir tarife oranıyla karşı karşıyalar. Dolayısıyla bu kadar gümrük tarifesinin vergisinin ortaya çıkmış olması Nasdaq ve S and P'nin puanlarını büyük oranlarda düşürdü. Bir tanesi yüzde yedi nokta iki, diğeri yüzde altı nokta üç düşüş yaşayıp sert bir darbe aldılar ve hala da yönlerini yukarıya doğru çevirebilmiş değiller. Biliyorsunuz ekonomi biliminde şöyle denir. Ekonomi aslında beklentiler bilimidir. Beklentiler iyi olmadığı için düşüşlerinde devam etme ihtimali yüksek gözüküyor. Öteki taraftan uluslararası ticaretteki sert söylemler Avrupa'ya, Uzak Doğu'ya, dünyanın değişik bölgelerine Amerika'nın koyduğu gümrük vergileri ve bunların çok rekor diyebileceğimiz seviyelerde olması sadece ticaret hacmini değil, turistik faaliyetleri de yavaşlatmış durumda. Mesela Amerika ile Kanada tamamen sınır komşusu ve insanlar çok rahat bir şekilde gidip gelebiliyorlar. Hatta Kanadalıların bazıları hafta sonları gelip Amerika'da alışverişlerini yapıyorlar. Sonra geriye doğru dönüyorlar. Ya da Amerikalıların Avrupa'ya gidiş gelişi çok hareketli ve hızlıdır hepinizin bildiği gibi. Ama bunlarda da büyük oranda yavaşlama var. Hem sınırdaki güvenliklerin ciddi oranda arttırılmış olması hem de bu ticaret savaşlarından dolayı oluşan gerginlik turistlerin de yavaş hareket etmesine sebep olmuş. Şimdi rakamlara bakıyoruz. Mart ayında Avrupa'dan Amerika'ya gelenlerin sayısı yüzde on iki azalmış. İngiltere'de ve Almanya'dan, İngiltere ve Almanya'dan gelenler ise yüzde yirmi dokuz, neredeyse üç kişiden bir tanesi Amerika'ya gelmekten vazgeçmişler. Çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Bir taraftan da başka bir haber vardı. Kanada ile Amerika arasındaki az önce bahsetmiştim ticaret alışverişi de çok hızlı ve hareketli. Hemen Niagara'nın olduğu yerden insanlar sürekli Amerika Kanada arasında gidip geliyorlar. Orada da büyük bir düşüşten bahsediliyor. Hatta geçenlerde bir arkadaşım Kanada'ya gitmişti. Ya sınırdan geçiyorum, ne kadar az araba var dedi. Yani gözüken tablo siyasi gerginlik aynı zamanda turistik hareketlenmelere, turistik faaliyetlere de olumsuz etki ediyor. İşin doğrusu ben bu şekilde olacağını çok tahmin etmezdim. Ama durum enteresan bir noktaya doğru gelmiş durumda. Bakın şimdi size bir grafik gösteriyorum. iki bin yirmi üç ve yirmi dörtte Kanada ile Amerika arasındaki sınırdaki hareketliliği gösteren bir grafik bu. yirmi beşe geldiğimizde tamamen tersine dönmüş ve büyük oranda bu gidiş gelişler azalmış durumda. İlginç. Bir başka habere geçiyorum. Bu da bir teknoloji haberi. Hemen hepimiz, muhtemelen şu yayını seyreden herkes interneti kullandıkları gibi Google'da kullanıyorlar. Gerek arama yapmak için, gerek bir web sitesine girmek için bir şekilde Google sizin önünüzde düşüyor. Hiç olmazsa onun browser'ını kullanıyorsunuz, Chrome. Yani tamamen internet aslında Google diyebilecek kadar Büyük bir hacim kaplıyor Google şirketi. Bazı, bazıları da ne düşünüyor biliyor musunuz? Ya bu Google dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Ben gidiyorum bedava bedava kullanıyorum. Nasıl bu kadar para kazanıyor da dünyanın en büyük şirketi oluyor diyenler duymuştum. Google interneti o kadar çok domine etmiş ki orada kendinizi gösterebilmek için Google'a çuvalla para ödemek zorundasınız. İster ulusal anlamda, ister uluslararası anlamda reklamınızı yapmak istiyorsanız ya da sadece mahallede bile reklamınızı yapmak istiyorsanız Google'a tıklama başına büyük oranda paralar ödüyorsunuz. Benim burada bildiğim bir sürü şirket var. Günde üç yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolar Google'a para ödeyerek kendi reklamlarını öne çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi Amerika'da mahkeme Google'ın bu reklam politikasında kendi tekeline aldığı iddiasıyla bir dava açtı ve bu dava devam ediyor. Google tekel gücünü kullanarak piyasadaki rakiplerini saf dışı etmek için satın almaları yapıyor. Böylece piyasada tek başına kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla da rekabet oluşmuyor. Bu rekabet oluşmaması da Amerika'daki bin sekiz yüz doksan Sherman Antitrust yasasını ihlal ediyor deniyor ve dolayısıyla da bir mahkeme açılmış durumda. Bu mahkemenin sonucunu herkes merakla bekliyor. Eğer Google'ın aleyhine çıkarsa o yaptığı bazı satın almalardan vazgeçmek durumunda kalabilir ve rakiplerini satın alma yönüne ilerleyemeyebilir. Dolayısıyla da başka başka şirketler de kendi işlerinde büyüyerek Google'a rakip olabilirler. Ama şu andaki gözüken tablo milyarlarca dolarlık reklam pastasının çok büyük bir oranda Google almaya devam ediyor. Dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi olarak yoluna devam ediyor. Trump yönetiminin gümrük tarifelerini artırması, deport işlemlerindeki tutumları ve bazı kamu kuruluşlarındaki sert daralma politikalarından dolayı Washington D C'de, New York'ta ve Amerika'nın değişik yerlerinde insanlar protesto gösterileri yapıyorlar. Hemen bu hafta sonunda bir protesto gösterisi vardı. Daha cumartesi günü yapıldı. Gösteriye de bir isim koymuşlar. elli elli bir. elli eyalette elli protesto tek hareket ismini koymuşlar. Ve bu gösterilerde hemen on dokuz Nisan cumartesi günü New York ve Washington D C başta olmak üzere Amerika'nın pek çok şehrinde gösteriler yapıldı. Protesto yürüyüşleri gerçekleştirildi. Amerika hareketli görüyorsunuz. Zaten Trump yönetimi gelirken belliydi. Bir önceki Trump döneminde de her sabah bir tweetle uyanır Amerika. Yeni yeni gelişmeleri sosyal medyadan öğrenirdi. Şimdi olay biraz daha genişlemiş durumda. Neredeyse bütün medya yeni alınan bu kararlar ve kararlar sonrasındaki tartışmaları değerlendiriyor. Hem şu andaki konuları hem de bu programı özetleyecek olursam her şey üç ana madde üzerinde ilerliyor. Bir tanesi gümrük tarifeleri ve bunların etkileri. Diğerleri kaçak göçmenler ve onlarla alakalı uygulamalar ve bir, ve bir diğeri de tasarruf tedbirleri çerçevesinde Amerika'daki bazı kurumların kapatılması ya da onlarda daralmaya gidilmesi çalışmaları.
Ben de bu programda bütün bunlarla alakalı son durum nedir? Onları size aktarmaya çalıştım. Bir sonraki programda yeni gelişmelerle yine karşınızda olmaya çalışacağım inşallah. Lütfen programı beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı, hatta sorularınız varsa sorularınızı benimle paylaşmayı ya da üzerinde durmamı istediğiniz bazı konular varsa onları da benimle paylaşmayı unutmayın. Bir şekilde kanala destek olursanız sevinirim. Sonra büyüye büyüye ilerleriz. Görüşürüz.